Çeyrek yüzyıl dile kolay. Ataköy konutlarında bir apartman dairesinde bir araya gelen 3-5 kişi. Küçücük bir aile gibi. Sonra Yeni Bosna. Yeni Bosna'daki binada bir dostluk, bir yakınlık, 200 kadar öğrenciyle 20 kadar öğretim üyesinin bir araya gelmesi. Sanki kültür kelimesinin içini dolduran bütün harflerin, bütün anlamların orada bütünleştiğini hissettik. Sonra arka sokaklarda büyümeye başlayan üniversite ve bugün 15 bin aşkın öğrencisiyle koca bir kültür ailesi. Dile kolay, 25 yıl evvel üniversite kurulduğu günden bu yana geriye dönüp baktığında insan nice hatıraların, nice güzelliklerin, nice acıların yahut mutlulukların bir arada harmanlandığını görebiliyor. Öte taraftan profesyonel bir iş, güzel bir eğitim programı ve muhteşem bir sonuç. Bazı şehirler vardır. Bir aile gelir, bir yere, bir su kenarına yerleşir, sonra gittikçe büyür, kasaba olur, sonra kasabadan şehir olur vesaire. Bazı şehirler de vardır, sıfırdan kurulur, profesyonelce, bilimsel, özgürce ve istenilen her şeyin içinde barındırılan şehirler. Birincilere örnek Paris'tir, Madrid'dir, Sydney'dir vesairedir. İkincilere örnek St. Petersburg'dur, Astana'dır yahut bugün manasıyla ifade edecek olursak modern bir şehirdir. Modern şehirlerin diğer şehirlere nazaran iyi tarafları planlamalarının güzel olması, sonuçlarının güzel verilmesi ve belki de hayatı anlamlandırırken güzel şeylerin daha iyi harmanlanması içindir. Kültür Üniversitesi'nde biz acıları da bölüşerek, hüzünleri de bölüşerek ve paylaşarak, sevinçleri de birbirimizle paylaşarak, birlikte yol yürüyerek, birlikte güzel şeyler yaparak bir aile olduk. O yıllardan bugünlere ilerleyen zaman içerisinde hem kurucu rektörümüzün hem Fahamettin Bey'in çok önemli katkıları işte bu aile ortamında oluştu. Kültür ailesi biraz da bu demek zaten. O yıllarda göreve başlamanın bir mürüvvet olarak, bir iyilik olarak, bir ihsan olarak bana yansıyan kısmını daha sonraki yıllarda Çok çeşitli üniversitelerden aldığım teklifleri geri çevirerek, ki bunlar içerisinde sadece Uşaklı olmam dolayısıyla Uşak Üniversitesi'ne bir müddet gidip geldim. Onun haricinde diğer üniversitelerden gelen teklifleri geri çevirerek Kültür Üniversitesi'nin bir ferdi olarak mutlu, bahtiyar bir ömür sürmekteyim. Galiba Yahya Kemal'in o Aziz İstanbul şiirinde görmedim, sevmediğim, gezmediğim hiçbir yer dediği şiirde ömrüm oldukça gönül tahtıma keyfince kurul, sade bir dersine girmek bile bir ömre değer diyorum.